Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, büyük bir moralle, inançla ve kararlılıkla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Türkiye'nin her yerinde halklarımızla bir araya geliyoruz, buluşmalar gerçekleştiriyoruz. Bu hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu Demokratik Cumhuriyet Konferansımızda buluşacağız ve Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturacak olan süreci konuklarımızla ve misafirlerimizle tartışacağız. Evet, malum seçim süreci giderek hızlanmakta ve halkımızın, demokratik kamuoyunun, değişim isteyen milyonların H D P'den beklentisinin çok büyük olduğunun hepimiz farkındayız. Gözler elbette ki H D P'nin üzerinde. H D P'nin her bir sözü değişime giden yolu daha da büyütmekte, umutları her geçen gün arttırmaktadır. Çünkü H D P bu toprakların bereketidir, huzurudur, birlikte yaşamın harcıdır, özgürlüğün teminatıdır ve H D P demokratik siyasetin onuru ve yüz akıdır. Karşımıza dev dalgalar çıksa da bu gemi demokrasinin kıyısına mutlaka ama mutlaka ulaşacaktır sevgili arkadaşlarım. Çünkü bizim rotamız bellidir. Yol haritamız nettir. Demokrasidir. Türkiye'yi içine sürüklendiği bu alacakaranlıktan kesinlikle kurtaracağımıza bir kez daha Türkiye halklarına, Türkiye toplumuna bu kürsüden söz vermek istiyorum. H D P'nin duruşunu ve gündemini değiştirmeye, bir belirsizlik ortamı yaratarak umutsuzluğu pompalamaya çalışanlar kesinlikle başaramayacaklar. Bizim siyasetimizin karşısına kumpaslarla çıkanlar kendi komplolarıyla baş başa kalacaklardır. Evet sevgili arkadaşlarım, geçen hafta biliyorsunuz A Y M kapatma davasının seçim sonrasına bırakılması yönündeki başvurumuzu reddetti. Red gerekçesi elbette ki red ve inkar politikasıdır. A Y M'nin bu kararı sarayın baskısı altında aldığını çok iyi biliyoruz. A K P M H P Kumpas İttifakı A Y M eliyle seçim sürecine siyasi müdahalede bulunma hazırlığı içerisindedir. O yüzden kapatma davasına hazine bulmuş gibi dört elle sarıldıklarını hep birlikte gördük ve buna tanıklık ettik. Bunlar o kadar kirli ki hazine yardımının kesilmesi için emniyet aracılığıyla bir günde bir gizli tanık buldular, icat ettiler sevgili arkadaşlar.
Gizli tanık adına gerçekle uzaktan yakından alakası olmayan, tamamen komploya dayanan yüz sayfalık bir ifade kurguladılar. Bunu da ışık hızıyla A Y M'ye servis yaptılar. Hukukun temel ilkelerine göre hareket etmesi gereken Anayasa Mahkemesi de gizli tanığın servis yapılan gerçek dışı ifadelerine dayanarak H D P'nin hazine yardımına bloke kararı koydu. Tam bir tezgah sevgili arkadaşlarım. Tam bir organize işler, tam bir kumpas aslında. Savcıları, hakimleri, kolluk güçlerini, valileri, imamları, bürokratları seçim kampanyasında Truva atı gibi kullanan A K P, M H P bunlarla yetinmemiş olacak ki gizli tanıkları da seçim kampanyasına kattıklarını hep birlikte görüyoruz. İşleri gizli tanıklara kalmış durumda sevgili arkadaşlarım. Çünkü başka ellerinde gerçekle alakalı hiçbir şey olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte H D P kapatması hakkındaki dava Türkiye'nin tam bir özetidir aslında. Bu kumpaslar sarkacı iktidarın Türkiye'ye yerleştirmek istediği rejimin en net röntgenidir sevgili arkadaşlar. H D P'ye yönelik kumpaslardan beslenmek isteyenlere diyorum ki size buradan bir ekmek asla çıkmayacaktır. Ve A Y M'nin kayyum gibi hareket eden iktidarın küçük ortağı da şunu iyi bilsin ki sizin siyasetiniz çökecek, H D P daha da güçlenerek yoluna devam edecektir. H D P öyle sizin sandığınız, sizin bildiğiniz gibi küçük bir lokma değildir. Ve boğazınızda kalacak bir lokmayla uğraşmaktan bir an önce vazgeçin ve bizi kendinizle kesinlikle kıyaslamayın diye ifade etmek istiyorum. H D P'nin mücadele geleneği ve Kürt halkı tarih boyunca öyle oyunlar, öyle tuzaklar gördü ki sizin bu kumpaslarınıza asla yabancı değildir. Evet, Seyit Rıza kendisine tuzak kuranlara sizin hilelerinizle baş edemedim demişti. Ben de buradan diyorum ki Kürt halkı ve dostları sizin hilelerinizle de faşizminizle de baş edecek, tuzaklarınızı bir bir bozacak ve örgütlü güce sahip bu iradeyle sizi kesinlikle yenecektir diyoruz.
H D P'siz bir seçim süreci tasarlayanlar bilsin ki tasarılarınız çöp olacaktır. Biteceksiniz, tükeneceksiniz, siyaseten silinip gideceksiniz. Zaten oylarınız da anketlerde de halkın nabzını yokladığımızda da görüyoruz ki günden güne erimekte, sandıklarda da bu erime mum gibi gözle alınır bir şekilde, elle tutulur bir şekilde, herkesin göreceği bir şekilde mum gibi eriyecektir. Bundan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlarım. Ama bir gerçek daha var ki onların alınlarına yapıştırmış oldukları Kürt düşmanlığı gerçekliği de özellikle onların anılacakları ve geçmişlerinde yaptıkları Kürt düşmanlığı hatalarıyla ileride anılacaklarını da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Siz hileli zarlarla oynamaya devam edebilirsiniz ama bu satrançta H D P'nin yapacağı büyük hamleler karşısında kesinlikle şah mat olacaksınız. Evet, bizden söylemesi diyoruz. Milyonların demokrasi çıkışı karşısında tarihin en büyük bozgununa uğrayacağınızı da özellikle belirtmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, A K P M H P ittifakının seçim kampanyasının